Fenerbahçe Kulübü Başkanı Sadettin Saran akşam saatlerinde tekrar gözaltına alındı. Sadettin Saran uyuşturucu imalatından gözaltına alınmış, uyuşturucu testi yapılmış, bırakılmıştı. Saran'ın adli tıpta yapılan testi pozitif çıktı. Sadettin Saran bu sonuca itiraz etti. Özel bir kurumda kendisi test yaptırdı. Testin sonucu daha çıkmadı ancak Saran tekrar gözaltına alındı. Resmi açıklamada şöyle dendi. Şüpheli Steven Sadettin Saran hakkında yürütülmekte olan soruşturma kapsamında elde edilen ek delillere göre üzerine atılı uyuşturucu madde temin etme, uyuşturucu kullanımını kolaylaştırmak ve uyuşturucu kullanma suçlarından İstanbul İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince gözaltına alınmıştır denildi. Ama akşam başka dikkat çekici bir gelişme daha yaşandı. Fenerbahçe'nin eski başkanı Aziz Yıldırım, AK Parti Konya Milletvekili Mehmet Baykan'ı ziyaret etti.
İfade verdiniz.
Evet, ifade verdim, çıktım.
Savcılıktan serbest bırakıldınız. Adli kontrol şartı uygulandı mı acaba?
Evet. Yok.
Gün içinde başka gözaltılar da olmuştu. Yapımcı Timur Savcı gözaltına alınan isimlerden bir tanesiydi. Akşam saatlerinde serbest bırakıldı. Akdeniz'de sıcak gelişmeler ard arda. Ankara'da düşen Libya Genelkurmay Başkanı ve Kara Kuvvetleri Komutanı'nı taşıyan Falcon tipi uçağın kara kutusu bulundu, inceleniyor. Washington Post çok dikkat çekici bir haber yayınladı. Haberde İsrail'in Suriye'deki Dürzi gruplar üzerinden S D G'yi nasıl desteklediği, nasıl silah aktardığı açığa çıkarılıyor. Habere göre Y P G, S D G aracılığıyla Dürzi gruplara para transferi yapıldı. Önce yirmi dört bin dolar, daha sonra beş yüz bin dolar. Süveyda'daki Dürzilere hava yoluyla tüfek, mühimmat yardımı yapıldı. üç bin Dürzi savaşçıya ayda yüz iki yüz dolar maaş bağlandı. Silahların bir kısmı Hamas'tan ve Hizbullah'tan ele geçirilen silahlar. Ve de bir araya gelen İsrail Rum yönetimi Yunanistan meselesi var. Tüm bu gelişmelerin ardından Erdoğan'dan Akdeniz mesajı geldi.
President Christodoulides, Nikos, Prime Minister Mitsotakis.
Erdoğan paylaştığı mesajında şöyle diyor. Çok açık ve net söylüyorum, ister Doğu Akdeniz'de, ister Ege'de, isterse başka bir yerde olsun, biz ne hak yeriz ne de hakkımızı yediririz.
Elinde yetmiş binden fazla Filistinli kardeşimizin kanı olanların hadsizliklerinin bizim nazarımızda teneke tıngırdısından farkı yoktur. Kıbrıs Türk'ünün hak ve çıkarlarının gasp edilmesine de müsaade etmeyiz. Anlaşmalar yapılabilir, imzalar atılabilir, sipariş sorularla çeşitli mesajlar da verilebilir. Bunların hiçbiri bizi bağlamaz, bizim politikamızı değiştirmez. Oyuna gelmedik, gelmeyeceğiz. Tahriklere kapılmadık, kapılmayacağız. Türkiye olarak uluslararası hukuk ve ikili anlaşmalarımız çerçevesinde tarihi tecrübemize ve köklü devlet geleneğimize yakışır şekilde vakarla, basiretle, sağduyuyla, sükunetle hareket etmeye devam edeceğiz.
Зустрічі з президентом Ердоганом і всією широкою делегацією Туреччини.
Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, Batı medyasına verdiği son demeçlerde barış müzakereleri kapsamında sınırlı ve koşullu tavizlere açık olabileceğini söyledi.
Руських поки що мені офіційно невідомо, але із того, що ми бачимо. Як будь-якої дипломатії, хочу ще раз це підкреслити.
Zelenski toprak bütünlüğünden vazgeçmediklerini vurgularken tartışmalı bölgeler için geçici düzenlemeler, demilitarizasyon ve nihai kararın referanduma bırakılması gibi
Він, як він каже? Він каже, я стану президентом і сідайте за стіл переговорів. Як це виглядає?
Я думаю, що він так не каже.
seçeneklerin masada olabileceğini ima etti.
Ми незалежна Україна, і ми, мені здається, в час цієї війни наш народ, і я особисто в перемовинах зі Сполученими Штатами Америки і з Трампом, і з Байденом.
Kiev'in bu yaklaşımı savaşın askeri değil diplomatik yollarla sonlandırılmasına yönelik baskıların arttığı bir dönemde Ukrayna'nın müzakere pozisyonunda kontrollü bir esneme olarak yorumlanıyor. Ancak Moskova'dan henüz bu çerçeveye yönelik net bir karşılık gelmiş değil.